Herkese merhaba. YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün sınıfça ve öğretmenlerimizle hediyeleşme yapacağız.
Selam.
Evet. Ve gün gibi bir şey olacak bugün.
Meyra bir foto çeksene şöyle. Kapak fotoğrafı olur.
on beş miydi? Neydi?
Evet. Meyra çok very good olmuş. Ben çek. Ben çek.
Kız eksi on beş. I don't feel like it with anything. I just wanna lay in my bed.
Kay.
Don't feel like taking off my phone.
Ya benim kafam çok Evet. Hediyelerimizi veriyoruz.
Arkadaşlar şimdi hediyeleşeceğiz.
Şu ışığı açar mısın?
Evet. Bir daha söyleyeceğim.
Oh be.
Şimdi hediyeleşeceğiz.
Hediyeleşiyoruz.
Ya.
Arkadaşım senin hediyen.
Veriyor musun sen? Sağlıklı, huzurlu.
Önce hediyelerimi sonra.
Açın hocam.
Ben çok merak ediyorum.
Hayır.
Vay.
Sen bana veriyorsun.
Sıra bana geldi.
Lütfen sonra.
Merhaba. Hadi ya. Lambayı kapatacağım. Öyle bakmanı istiyorum.
Sesli okuyorum.
Hayır, sesli okuma.
Sesli okuyacağım.
Ya sesli okuma.
Yaren.
Evet.
Bunun her yeri bantlı.
Sana dedim çok uğraşırsın diye.
Evet.
Başka açabileceğim bir şekil yok.
Sınıfın yarısı orada hediye.
Abi çorap.
Herkes yemeğe koyuyor. Dur Meyra'yı Meyra'yı izleyelim.
Bu ne ya? İlk hediye.
Neymiş? Aşağıdaki ışığı kapatacağım. Işığı kapatıyorum.
Hayır. Saçma.
Açma.
Ya.
Orkanı da kapat. Işık yok ki. Şey yani. Yılbaşı şarkısı söylüyor. O ışığı açsana. Arkadaşlar sıra bende, ben vereceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? Ela'nınkini veriyorum. Ela çok heyecanlı. Evet. Için heyecanlıyım.
Aç bakalım.
Oy.
Ay çabuk aç be.
Oha. Bir sürü pakete sardım evde ne bulduysan.
Bir tane daha çıkacak mı?
Evet.
Müdahale etmek zorunda kalıyorsun.
Evet arkadaşlar, ilk çiçeğimi Serpil'den aldım.
Ecrin daha mutlu oldu. Evet. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Şimdi.
Hocam çok düşündük. Sınıfta karar verdik ama sonra ben aldım.
Hocam paketiniz çok iyi. Arkasına bakın.
Aa, buyurun efendim, buyurun. Onca sticker'dan sonra ama gönlümü aldılar. Peki.
I love you Sezgin.
Koyabiliriz. Evet. Evet. Efendim, böyle bir
Çok güzel, güle güle kullanın hocam.
teşekkür ederim. Herkese iyi seneler efendim.
Evet. Benim hediyem.
Ah, tamam.
Mavi notum nerede? Gerçekten aldın mı? Sen onu aldın aldın bir baktı. Yüzüm titriyor gülmekten. Bir şey Sezgin hocam bakın.
Şöyle kalabilir. Aa, çok hoş. Çok güzel.
Canım.
Eli titriyor kızın heyecandan. Hayır onu istemiyorum. Şurayı toplayın.
Evet, ilk baş hediyeni göster, sonra bu yılda neler öğrendin, nasıl geçti, bir de yeni yıldan beklentilerini söyleyeceksin.
Hazır mısın?
Hazırım.
Dur, ters tutuyorum. Arkadaşlar çok mutlu oldum. Benim ay evet çoktan açtım.
Açtın mı sen onu?
Ben bekliyordum. Hiç beklemediğim bir şey dediği için çiçek bekledim. Bu yılım hep hastalıklı geçti. Eğlenceliydi ama yani çok hastalıklı daha iyi olabilirdi. Hep sporla geçti. Başka hiçbir şeyle geçmedi arkadaşlar. Bu yılımı tamamen spora harcadım. Yani başka hiçbir şey yok. Spor, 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 bu kadar. Seneyeki umudum da sadece sağlığım yerine gelsin. <laughs> Her hafta hastanede serum yemekten bıktım. Voleybolda daha başarılı olmak istiyorum. İlk altıya net bir şekilde çıkmak istiyorum. Ve hiçbirinizin küsmesini, kavga etmesini istemiyorum arkadaşlar. Ben sinirleniyorum. <laughs> Meyra'ya abone olun.
Çok... <laughs>
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Öptüm.
Kalp yapacağım sana, çeksene beni.
Tamam.
Kim aldı? Bunu Simge aldı. Bunu Berna aldı.
Hırkayı mı?
Evet. Çok beğendim.
Evet, çok güzel. Bakayım.
Aa, çok tatlı. Ay, ta- <laughs> çok güzel. Yani çok komik gözüküyorsun.
Bu yıl benim için çok güzel bir sene olarak geçti. Yeni arkadaşlıklar edindim. Hayatıma çok yakın bir arkadaş kazandım. Ada. Onu çok seviyorum. Yeni yıldan beklentim. Yeni yıldan çok şey bekliyorum. <laughs> Yemin ederim çok şey bekliyorum yani. Her şeyi yeni yıldan gönderebilirler. Ben kabul ediyorum.
Hediyelerim bunlar. Bunu çok istiyordum. Bu benim emektir bu. Nazlı'ya buradan çok teşekkür ederim. Nazlı seni çok seviyorum. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Ee, bu yıl çok güzel bir yıldı. Bütün arkadaşlarımı çok çok öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Annem beni zorla video çekiyormuş gibi hissediyorum. Yeni yıldan da sınıflı olmak çok güzel bir. Sınıfı bazen hiç sevmiyorum ama sizi çok seviyorum kızlar. Öyle çok seviyorum sizi.
Bu kadar mı?
Sizi çok öpüyorum. Umarım çok güzel bir yıl geçiririz beraber.
Ben de seni seviyorum. <laughs> Hoppa. <laughs>
Hediyem aynı bana benziyor. Çok teşekkür ederim. Bir de leoparlı toka detayı. Saçımı her gün toplayacağım artık. Bu yıl çok aldatıldım. İnşallah öbür yıl aldatılmam, amin. Ama inşallah da o kişiyle barışırım ama kimseye söyleme. İnşallah o sene çok mutlu oluruz ama bu sene olamadık. Amin. Bir de okulumda inşallah çok güzel olur.
Tamam çık artık yetti bitti tamam. Sen çok
Bu yıl biraz zor bir yıldı ama onun dışında gelecek yıl daha da güzel olacak. Oya hocamın aldığı cropla iki bin yirmi beşime çok güzel bir damga atmayı düşünüyorum. Bu yaz benim yazım diyorum. Her sene aynı şeyi söylüyorum ama bu yaz benim yazım.
Hediyem Miray'da. Çok güzel. Ben rengini falan her şeyini çok beğendim. Teşekkür ederim buradan. Öpüyorum kocaman. Ee, yeni yıldan dileklerim sağlık, mutluluk, huzur. Ee, arkadaşlarımla huzurlu bir şekilde iki bin yirmi beşin bitmesini bekliyorum. Ee, buradan herkesi çok öpüyorum. Herkesi çok seviyorum. İyi ki varlar. İyi ki benim arkadaşımsınız.
hediyeni gösteremiyorsun maalesef.
Evet bakın. Hediyem yok. Neden? Çünkü Zeynep hediyemi unuttu. Bugün mutsuzum. Ama yemek yiyeceğim için en çok sarmalarından ben yiyeceğim. Ona söz verdim.
Başladınız mı sarmalara?
Evet. Deneyimlerim çok kötü. Bu yıl çok çok kötü geçti benim için. Ee, söylemeyeyim deneyimlerimi. Açıklamayayım. Ama çok kötüydü benim için bu yıl. Ama bir sonraki yılda çok güzel şeyler bekliyorum benim için.
Yeni şarkın çıkıyor.
Evet, şarkım çıkacak. İnşallah. Allah izin verirse. Evet, böyle çok mutluyum. <laughs> Habersiz genel bak.
Evet, bu kadar.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Teşekkür ederim.
Bari bizi sevdiğini söylesin. Herkes sınıfı sevdiğini söyledi.
Çok seviyorum sınıfı. <laughs> Ben sınıfımı çok seviyorum.
<laughs>
Herkesi tek tek çok seviyorum ama Meyra'yı apayrı.
Ya.
Kalp kalp. Evet, teşekkürler.
<laughs> Bu kadardı. Bye.
Sena hocamın aldığı Beşiktaşlı kupa. Onun ilk öğretmeni ona kupa almış. O da bana ilk öğrencisi olarak kupa aldı. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Ee, bu yıldaki deneyimlerim pek bir deneyimlerim yoktu. <laughs> Gelecekteki yıldan da beklentim huzur, <laughs> mutluluk ee, ve sağlık. Herkese, herkesi çok seviyorum.
Hediyeni kim aldı?
Yeni kardeşim aldı. En sevdiğim.
Ne aldı? Ne yazıyor?
Bak yazılı çorap çok istiyordum. Almış. Bir de parfüm.
Oku, ne yazıyor?
Dokunma bana yanarsın. Bir de parfüm.
Cız.
Valla üzmesin yeter ya.
Yeni yılda. Bu kadar.
Üzmesin yeter, bu kadar.
Bu yeni yılda her Bu hediyeyi bana Yaren aldı. Bu ödülü bana layık gören herkese çok teşekkür ederim. Şimdi ilk ben şöyle bir çorap aldım. Bunu birazdan giyeceğim yemeğimi yedikten sonra. Şu an çok açım.
Yardımcı olabilirim.
Bu arada ben teşekkür ederim. Bu yolda, bu arada ben e, yeni yıl böyle yılbaşı şeysi çok istiyordum.
Rica ederim.
Kar küresi. Ve Yaren bana onu almış. Bakın. Bekle. Bakın. Ee, arkadaşlar bu e, yıl bana çok şey deneyim, <laughs> deneyim oldu. <laughs> Çok şey kazandırdı. Aslında hiçbir şey kazandırmadı. Her şey normal geçti ama bu yıl ben çok sıkıldım. Bu yılın birazcık iyi kötü ağlayarak çok ağladım bu yıl ya. Ama güzel geçti yani. Yine de arkadaşlarım sağ olsun. Yeni yıldan beklentilerim sağlık, huzur ve mutluluk. Herkesin yeni yılı güzel ve mutlu geçsin. Ama ilk baş benim bir yeni yılım güzel geçsin. Ondan sonra herkesin yeni yılı güzel geçsin istiyorum. İlk baş ben olayım artık. Bu yılda yapamadıklarımı yapmak istiyorum. Adam akıllı ve inşallah güzel videolar çekerim bu sene. Bu sene çok çekemedim, çok mutsuzum ama bu yıl gerçekten çok güzel videolar çekmek istiyorum. Bu kadar.
Az önce çok heyecanlıydım. Kimseye huzur, sağlık, mutluluk hiçbir şey dilemedim. Kusuruma bakmayın, biraz bencil oldum. Bütün sevdiklerime yeni yılda huzur, mutluluk, sağlık, bol para, bol eğlence, her şeyi diliyorum kendime de. Ee, sizi çok seviyorum, çok öptüm. Mutlu yıllar diliyorum.
Oyunları da çok güzel. Ucuz.
Bir şey diyeceğim, hani böyle kırmızılı siyahlı bir şey var ya böyle şeyler var, top havuzu falan var böyle.
Bizi bunlarla süslüyor.
Fly Zone.
He, oraya gidelim.
İçim şu an cız ediyor.
Bunu da Ecrin'in babaannesi yaptı.
Hayır, indirim değil, normal fiyatı.
Çok güzel.
Ecrin, beni çekeceksin.
Bunu her yediğimde aklıma Kınalıada geliyor. Çünkü Kınalıada'da uf, bir yedik bir yedik.
Çok güzel. Telefonun nerede?
Çok beğeniyorum.
Burada. İnternetim çekmiyor. Gönderilmiyor ki.
Yok, bir şeye bakacağım.
Servis yok.
Lan bir şey göndermeyeceğim ama. <laughs> Allah Allah.
Şarjım yok.
Travma yarattın ya. Ver şu telefonu.
Cumartesi ne yapıyorsunuz?
Sen video mu çekiyorsun?
Hayır, Amerikan kültüre gideceğim. Beni çağırdılar.
Neyi alıyoruz?
Gel. Ay daha nereye mi yiyeceğim acaba?
Çekimlerimiz başlamıştır. Ben bir daha yemeyeceğim.
Şunun şuraya kadardı. Hepsini yedim.
Meyranlar benim.
Efendim. Aslan kadınından olur diyorlar sizce.
Müjdeler vermektedir. Örneğin bir hadisi şerifinde ümmetimin fesada uğradığı dönemde sünnetime yapışan kişiye şehit sevabı verilir buyurmaktadır.
Bu arada ben şalımı değiştirdim çünkü kendimi siyah şalla daha mutlu hissediyorum.
Zira fesadın galebe çaldığı devirlerde sünnetine yapışan kişi bulmak
Az önce
Fesat ne demek?
gerçekten zordur. Günümüzde o devirde sünneti
Okul vlogu bitti. Arka, evet okul bitti bu arada. Hediyelerimizi vermemiz bitti. Okul da bitti. Gerçekten defolup eve gideceğiz. Ve ben bunun devamını da hangi evde çekeceğime daha karar vermedim. Çünkü nerede buluşacağımızı da karar vermedik.
Senin de alanın doldu. Bu arkamdaki kim? Ha sen.
Bye. Arkadaşlar. Arkadaşlar son dakika manga konserine gitmeye karar verdik. Bu yılın son manga konserine dedik ki neden gitmeyelim. Şimdi bir tane A V M'ye geldik. Orada e, konserleri var. Biz Serpil'le erken geldik. Şimdi Nazlı'yı bekleyeceğiz. Bir yemek falan yiyeceğiz. Sonra yedi buçuk gibi falan başlayacakmış.
Ay ben çok açım, ne olur yemek yiyelim artık şu an.
Ben çok yoruldum.
İstanbul'dan geliyor hanımefendi galiba. Biz Armutlu'dan buraya geldik. Ama o Emniyet Sezer'den buraya gelemedi.
Arkadaşlar yemeğimizi bekliyoruz. Gelmedi hala. Üçümüz. Nazlı var. Ve Serpil var.
Ben her zaman yiyorum.
Her zaman yiyor.
Her zaman yiyorum.
Konser birazdan başlayacak ama biz yemek yiyoruz. Ve Nazlı diyor ki yukarıda izleyeceğiz. Böyle bir şey olabilir mi?
Ayaklarım üşüyor.
Ben senin nesine aşığım. Aa başladı. Şimdi çıktık arkadaşlar. Ve bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Yani biraz daha bağırsaydık cidden böyle olacaktı ama bu kadar olmadı.
Ama çok soğuktu.
Soğuktu. Ayaklarımız uyuştu. Ya bu kesin. <laughs> Serpil yavrum yazık ya. Serpil çok acı çekti.
Asla kürkümle kurtaramadım.
<laughs> Neyse ama yine de çok güzel geçti.
Sadece ellerim çok üşüdü ve parmak uçlarım. Vücudum üşümedi yani.
Tamam.
Ay parmak uçlarım.
Evet cidden benim de ellerim çok üşüdü.
Ben çok hareket ettiğim için ben hiç, ben hiç üşümedim. Ben bayağı zıpladım ettim falan.
Oha burası çok güzel merak etme. Çek çek.
Bye bye. Artık nerede açarım bilmiyorum. Arkadaşlar yine ben ve yine ben. Röportaj çekimine geldik. <clears throat> Ödevim için yeni yıl. Beni duyabilecek misin?
Ben seni duyuyorum.
Tamam.
Bunlar şimdi kameracılık yapıyor.
Çok üşüyorum. Çekiyor musun?
Ha, çekiyor.
Kar yağıyor.
Ani bir kararla babamlara gitmeye karar verdim. Kombinim. Yeter bu kadar gördünüz. Biraz soğuk. Ay çok kötü gaz var. Şey. Yenge. Kulaklığımı unuttum ve cebimdeki parayı düşürdüm ve şu an yanıma nakit kalmadı. Ve bugün çok salak bir insanım. Metroda geldim ve hiç binmek istemiyorum. İndim. Eve yürüyeceğim. Bu arada hava soğuk bayağı. Bir de yani bugün o kadar çok şey oldu ki yani. Sadece son dakika içerisinde bak evden çıktığım an bütün aksilikler beni buldu. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Onun üstüne bir de herkes kokini almış. Allah'ım ya Rabbim. Daha çok sinirlendim. İyi olmaya çalışıyorum. Buldum bir şey.
Bakın bunların hepsinin bir şeysi var. Bu benim kendime aldığım motor. Bu, bu hep yamuluyor ya. Bu Zeynep ablanın nişanında dağıttıkları incir böyle. Çok beğendim. Bir de şurasında yıldız var. Hoşuma gitti. Bir de bunda da sevdiğim bir bilekliğin şeysi bu. Demir.
Ben bazen bir
Onun için bunu demire taktım. Şimdi bunu buraya yapıştıralım. Geldim. Size kombinimi göstereyim mi? Peri. Çık oradan. Deli ben gibiyim. Çık. <laughs> Bunu unuttum.
Salak. Ödümü koparıyorsun.
Salak dedi, gördünüz mü?
Ödümü koparıyorsun. Bak Meyra şuradaki ağacı çek Meyra. Bak orada ağaç.
Nerede ağaç var?
Şey değil mi? İki yıl
Karşıdaki evde, evde. Aa!
Evin içinde çekme bence.
Bakın gibi.
Milletin için çekme.
Arkadaşlar bugün otuz bir Aralık.
Ne?
Saat kaç?
Saat hemen söylüyorum efendim. yirmi iki on sekiz.
yirmi iki on sekiz. Ee, yılbaşına gireceğiz. Yeni yıla gireceğiz pardon. Dileklerim söylemeyeceğim, kabul olmaz. Esma! Hi guys. Welcome to my channel. Sen de buraya gel. Seni Medine zannettim. Hayır. Sen de o vlogda.
Ben?
Bu arada biz kutlamak için toplanmadık. Günah işlemiyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Öylesine
İbadet ettik.
evet. Öyle yaptık. Namaz kıldık. Şimdi de dışarı çıktık.
Şöyle düzgün tut ya.
Yatsı namazına yetişmek için <laughs> birazcık duruyor. Sonra yatsı namazını kılmaya gideceğiz.
Evet. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Yarabbim yarabbim.
<laughs> Yani bu seneye yine üç senedir biz beraber giriyoruz. Bunda alışkanlık haline getirdik. Bir daha beraber girmeye karar verdik. Onun için toplandık.
Oğlum bunlar bizi kapatıyor Medine.
Bak. <laughs>
Evet oldu.
Sunroof.
Herkes bir gün doğru yolu.
Ne yapacağız? Kafe bulmaya gidiyoruz. Pendik kapandan mı olsun? Bir bakalım. Allah'tan ümit kesilmez.
Ne istiyorum?
Zehra böyle, ben mesela dışarıdan böyle tanımadan baktığım zaman hiç böyle çalışkan, ders odaklı bir kız demem.
Öyle zaten.
Ben
Yani değil yani.
Öyle ama.
Kim, Zehra mı?
Zehra.
Çalışkan.
Evet, benden çalışkan. Çok çalışkan benden.
Hiç çalışmıyor musun? <laughs> Zehra senden çalışkan oluyor.
Evet, ben hiç çalışmıyorum.
Bence Zehra çalışkan.
Evet, Zehra çalışkan bu arada.
Çalışkan diyemeyiz. Sınav olunca çalışıyor diyebiliriz.
Tamam zaten o
Tamam, bence çalışkan oluyor.
Evet, o çalışkan oluyor.
Öyle çal- o, o çalışkanlık olur.
Bu bize göre çalışkanlık oluyor.
O çalışkanlık değil.
Bize göre bu çalışkanlık oluyor.
O değil.
Neyse.
Bir dönem sende miydi?
Ona gittiğimde ise. En kaybı. Tripodum var aslında, niye onu kullanmıyorum? Mantıklı bir soruydu şu an.
Arkam boş olacak. Evet. Sanki böyle ayna var.
Bakayım.
Anladım. Nasıl yapacağız bunu? Boş bir yer buldum. İçeride lavabolar var. Evet ama insanlar var gibi. Dünyanın en kalabalık mekanına geldik. Gel bir dolanalım içeri. Gel şey kankamın kolu içti kanka.
Ya arkadaş gibi arkadaş be.
Ha?
İşte görüyor musun?
Geç hadi yürü. Bunlara bakıyor gibi yapalım bari. Gel. Tamam hadi. Ay bunlar nerede kaldı?
Keşke oraya otursaydık. Oranın arkası çok güzel.
Gel seni çekeyim.
Beni çekebilir misin ama?
Sen beni ayarlarsın, ben ona güveniyorum. Sen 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 sen.
O zaman hiç uğraşmıyorum.
Bence deneyelim. Belki beğenebiliriz.
Emin misin? Şurası çok güzel. Videoyu da orada çekmek istiyorum ama siz burada oturuyorsunuz. Bak buranın ışığı daha kötü.
Daha kötü mü?
Evet. Hem de bu sene.
Koyuyorum masaya.
Ritüel.
iki, dört, altı, yedi adet olması lazım.
Ah, seni gördüm şu anda.
Ben Müge Anlıyım. Gözlerinde kız.
Uzaklaşma. Oy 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 oy. Hayır. Hayır.
Biz Giresun'da.
Hayır, iki, iki daha iyi oluyor.
Bir kere atayım. Bir kere atayım.
Hayır, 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 hayır.
Aa Zeynep, Esma'nın fotoğrafını çek.
Çekecek miyiz?
Derya ablam bu, tanımıyorsanız söyleyeyim.
Evet, merhaba.
Aynı mahallede.
Kardeşim.
Ne? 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 Ne?
Ne? Ne? Ne?
Gülme.
Ben yerimi erkenden kaptım.
Biraz daha boyunladım.
Kimseye vermem.
Bir sayımı nasıl duyacağız? Televizyonu mu açsak? O Ses Türkiye açalım.
Sekiz geçiyor daha.
Tam sıfır sıfırda mı yememiz gerekiyor?
Tamam ya. Niyetlenelim o zaman.
Ne zaman yiyeceğiz?
Bir şey söyleyeceğim. Ee, hepsini aynı anda mı atmamız <laughs> lazım?
Hayır.
on ikide çiğneyelim.
Allah
Hayır
Ben
belanı.
ya.
hayır öyle bir şey değil bence.
Geri sayımı bir yerden açsanıza.
elli dokuz geçiyor.
Tamam dur.
Geri sayımı açmak
elli
Niye açmadınız?
elli dokuz geçiyormuş. Geri sayım var mı? Ya bir şey olmaz, sakin olun saliselerden.
Oğlum ama on ikide bitirmiş olalım hadi.
Bence de.
Tamam hadi.
Herkes başlasın.
Yiyelim mi? Yeme, ağzına at sadece.
Ben yiyorum.
Sakın dikkatim yok. Hadi alkışlayalım bari. Evet arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi beş.
Allah sen affet yarabbim.
Abi telefon nerede şey var ya.
Kaç geçiyor?
Seyhan.
Ne? Herkese güzel yıllar diliyorum.
Gençler meyve saati mi yapalım, çerez saati mi?
Çerez.
Çerez. O zaman haydi.
Sizi seviyorum.
Meyve mide yakar.
Telefonum düşmüş yalnız.
Battaniyeyi nereye götüreyim?
Bekle bak.
Hayat telefonu ver.